Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gündür hastaydım, ondan dolayı videoya geçiş yapamıyordum. Hani az çok kendimi toparladım. Aa, şu an çok kısa bir video olacak. Bunun için birer like, birer takip atarsanız sevinirim. Yolumuzu bu sefer kısa Tekirdağ'dan İstanbul'a gideceğiz. Aa, niye böyle oldu? Hastalıktan dolayı ben video açamıyordum. Biz yol, yolumuza devam edelim. Birer like, birer beğeni yaparsanız sevinirim. Videonun, böyle videoların devamı gelmesi için beğeni tuşuna basın ki biz de yapalım bu işi. Sola dönüş. Sonra sağa dönüş. Arkadaşlar on gündür bu turbu gripten kurtulamadım. Yani hop sola. Yani onun için dikkat edin. Soğuk yemeyin. Bizim buralar soğuktur. Araba yok. Birkaç gündür video gelmiyor ya. Bu hastalık bırakmadı beni. Hanım da hastalandı. Bir hanıma serum, bir bana. Perişan olduk ya. Dedik çocuğa bulaştıracağız. Allah'tan çocuğa bulaştırmadık. Ya geç o da grip oldu ama o biraz dayanıklı çıktı. Ondan dolayı yeşil ışığı yakar mısın bize? Sola döneceğiz çünkü. Teşekkür ediyorum. Thank you. Buradan da sol yapacağız tekrar. Bizim diğer oyunlar da gelecek beyler. Niye kısa bir bölüm seçtim derseniz, oha, çok dar döndüm orada. Arkayı dikkat ettim. Gidip kızı da okuldan alacağım çünkü. Onun için zamanım yok. Saat beşte çıkıyor. Saat şimdi on altı, on, dört on altı geçiyor.
Birer like'ınızı alırım ama. Bu hasta halimle video çıkarmaya çalışırız. Yani bu emeğimiz boşuna gitmesin. Birer like alayım ya sizden. Yavaştan yavaş kamarı. Karı yüzü, karı milleti yüzünden kaza yaptık ha, gördün? Resmen kalktığı yerde masayı iteledi. <laughs> Biz bunu direkt hızlı bir şekilde bırakalım. Şimdi gidip çocuğu da okuldan alacağız. Arkadaşlar bu emeğimiz boşuna gitmesin. Bu Euro Truck Simulator tır oyunu, daha doğrusu böyle söyleyeyim. Kendi ana dilimle konuşayım. Bu tır oyunu bayağı bir izleniliyor. Yani destek amacıyla da abone olursanız, ne kadar çok destek o kadar çok bereket denilebilir. Ben bunun hız şeyini kaldıracağım, sınırı. doksanda sabitleniyor ya. Arkadaş tır dedin mi basacak ya. Yük olsun olmasın. Hasarımız ne? Kafası <coughs> bir. Abi siz ne yapıyorsunuz? Yani bir dönüş yapacaksınız ha. Salak herif ya. Bekleyin ya. Koskoca ben ben gidiyorum önüme atlıyorsun ya. Gerizekalı dingi Japon askeri. Ya farkındaysanız arkadaşlar daha girip giripten kurtulmamışım. Ya bu girip insanı öldürüyor ya. Şu ne? Dörtlü yok. Abi git, devam devam. Devam, sonra gelir gideriz oraya. Neyse çocuk var. Çocuktan sonra gelir onlara bakalım.
Ne oldu? Ha. Ben internete girmedim. Neyse. Sinyal vermiştim abi, ne yapayım? Bir an önce bu malzemeyi yetiştirmem lazım yerine. Bu para cezasını da kaldıracağım ya. Arkadaş bu ne ya? Her ikide bir ceza yesem var ya, vay benim halime. Ha bu ara Türk, Türkiye haritasını açamadım. Yapamadım. Bu hastalıktan dolayı e, hiç bilgisayara oturmadım. Bayağı bir düştü, çöktüm çünkü. Kendim de hastanede çalıştım halde kendime çare bulamadım. Yani hanımla birlikte hastaneye gidiyoruz. Serum, parol, serum, serum alacağız. Paron olan. <clears throat> Doktor bize ne dedi biliyorsun? <clears throat> Elimizde ilaç yok. Veremiyoruz. Yok arkadaş. Ha yok. Tam da yok ama tam sayılı sayılı bir ilaç şey var ama tam bana vermiyorsan bari hanıma ver. Hanım gebe, hamile, parol dışında bir şey alamıyor. Sen gelmişsin sade su yerine serunu bana veriyorsun. Ne yapacağım onu ya? beş yüz S S D. Vereceksen gerçek bir ilaç ver ki toparlansın. En son gittim dedim hocam bari bir parol verin ki kendine gelsin. Hanım bir kendini toparlasın, ben akşam nöbetçiyim. Sonra vermiş yani. Yani onu kötü düşün ya. Doktorun vermesi lazım, sorması lazımken, söylemesi lazımken, yapması lazımken ben doktora fikir veriyorum ya. Yani anlamış değilim o konuyu da. <coughs> Ben kendim de almadım. En son akşam üzeri atak nöbete gelirken rica ettim, dedim hocam bak dayanamıyorum. Hadi bir tane serum ver. Kendime gelim ya. Yani onu aldıktan sonra biraz kendimi toparladım. Çok saçma sistem ya. Yemin ediyorum çok çok saçma.
Ne kadar? yirmi iki dakika. iki dakikadır videodayız. Beyler bunu izliyorsanız bak ricam, bunu izliyorsanız birer beğeni, like, artık İngilizcesini mi söyleyeyim, Türkçesini mi söyleyeyim, birer abone, Wolf, öyle mi oluyordu? Her neyse. Yaparsanız çok sevinirim. Yani bildirimleri de, de açarsanız en azından atılan videolarda haber, haberiniz olur. Bu nedir arkadaş, bana işte bir şey mesajı geliyor. Acaba ya telefon da değil. Wow. Yana kay, yana kay. Hızlı selektör yaptığın zaman karşı tarafın gözüne her zaman ışık girer yani, sıkıntı değil. Benim bir an önce bu yetiştirmem lazım ki çocuğu da okuldan alacağım. E D S. Tekirdağ'dan İstanbul'a gidiyoruz. Dorse de zarar girmiş. Hasat kasası iki ton İstanbul Blood Baltrak Lojistik. Tam gireceğim bu sefer, gireceğim tam tam. Ha, şimdi gidiyoruz. Bu öksürük hala beni bırakmadı biliyor musunuz? Bu niye açıldı ya? Bak yoluma çıkmayın. Ben yola çıkıyorum. Bak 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 arkamda geliyor bak mal. Sana yol vermeyeceğim. O kaçaklık değil mi? Şimdi sağa döneceğiz.
Kaza burada mı olmuş yine ya? İtfaiye. Araç yanıyor resmen ya. Alev alev. Baksana arkadan önünü nasıl vurmuş ya. Allah acı şifa versin. <coughs> Oyun resmen bana oyun bozanlık yapıyor ya. Yolumun üstünde bir de gazlı gösteriyor. Yanım git başka bir yer yok muydu ya? Allah acı şifa versin ama sizin yaptığınız da ayıptır ha. Tam yol, yolumun üstünde ya. Başka başka yol mu bulmadınız? Son anda az kalı buraya çarpıyorduk. Son anda düz gideceğiz. Tamam. Bakın bizi hangi yoldan çıkaracak? Tamam gidiyoruz. Yani bu yolları gidip gelen insanlar daha iyi bilir. Ankara üzerinde döneceğiz. Ben acaba ne üzeri gittim, ne üzeri çıktım. O var. Aslında burada da dönebilirdik ha. Neyse kuralları ihlal etmeyelim. Manavra güzel. Abi bir, bir de direksiyon setinin olduğunu düşünsene, daha zevkli olacak ya. Hanım, hanım bile sürecek yani burada. O bile tır şoförü olacak. Hadi bu sefer bu şekil gidiyorum da inşallah yine aynı o kazalara denk gelmem. Ulan dedik kısa bir yol çekelim. Çocuğu okuldan alacağız. Ben bir şey anlamadım. Ben zaten buradan gelmedim ya. Ama güzergah, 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 güzergah üzeri geldim yani. Ben bir şuna girmeyi yok ya. Dur şimdi girmeyeceğim hiçbir yere. Ben çünkü çocuğa yetişmem lazım.
Aa, bizim nokta orada. Tamam. Bizi iyi getirdi. Ben bunu bitireyim. Direkt videoyu da keseceğim. Başka bir bölüm, uzun bir video istiyorsanız ona göre uzun video yorumlarda belirtirseniz de çok çok sevinirim. Gerçi ki yarından itibaren Türkiye şey gelecek. Sadece Türkiye haritası üzerinde. Tabi diğerleri, diğer yerlerde olacak da oğlum. Mesela soldan girsem. Abi bu ne biçim bir yol ya? Buranın böyle bir yolu var mı? Yani tır şoförleri gittiyse bu, bu yolu bilirdir kesin. Tabi yol yolla şey aynıysa. Ulan U, resmen U dönüşü yapıyorum ya. Türk bayrağı ya, özledim lan. Hep yabancı bayrak, yabancı bayrak. Baktım lan. Sinyali verdik. Bir daha sinyali verelim. Bir de sağ sinyali verelim. Çok seri oldu sanki biraz. Bana selektör vermedi. Niye vermedi bilmiyorum. Ya inek taşıyorum. Oha, otobüs. Gel. Bunu bir şekilde geleceğiz. Tamam. Şimdi bunu bu şekilde bırakalım ki ilk içeri kamerasına girelim. Hatta dışarı çıkalım.
İndirelim. Tırımızı indiriyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz birer beğeni birer abone olursanız da sevinirim. Like atmayı unutmayalım. Ee, abone de olursanız beni sevindirirsiniz. En azından videomuzun serileri gelecek. Türk haritası üzerinde. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kendinize bakın. Hoşça kalın.